Arkadaşlar merhaba, Metin2 Wiki kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlere canlı sunucudan, normal Türkiye sunucularından Kralı Yakala etkinliğinde bahsetmek için buradayım. Kralı Yakala etkinliği her oyuncunun kesinlikle en popüler etkinliklerinden bir tanesidir. 30. seviye katılım gereklilik şartının dışında toplu şekilde oynanabilen gayet de güzel bir etkinlik. Dilerseniz tekli veya beşli oynayabilirsiniz. 5'e kadar sınır var. Tabi üzerimizde 3 set olduğu için 3 set oynayabiliyoruz. Mantık çok basit arkadaşlar. Kuru kafa bizim korkmamız gereken bir durum. Öncelikle gördüğünüz gibi buradan 1'den 5'e kadar kartlar ve bir adet de kırmızı kralın K'sı olan bir kart var arkadaşlar. Önceliğimiz küçük taşlardan başlıyoruz. Burada toplamda 7 adet 1, 4 adet 2, 5 adet 3, 5 adet 4 ve 3 adet de 5 var. Bu şu an board'da. Tabi bu rastgele dağılıyor. Ne yapabilirsiniz? Kartları öncelikle küçük puanlardan başlayarak tek tek yerleştirmeye başlıyoruz. Bir adet koyduğumuzda ben şu an 1 kartı ile 1 puan bulduğum için bu kart, elimdeki kart patladı ve etrafında fark ettiyseniz herhangi bir kuru kafa belirmedi. Bu şu demektir. Burada, bu bölgede, bunun aktif ettiği, aktif olduğu bölgede herhangi bir 5 bulunmamakta arkadaşlar. Bunu nasıl not edebilirsiniz? Tabii ki biraz not için Paint kullanabilirsiniz arkadaşlar veya bir kağıt kalemle. Buraya 1 koydum, etrafında 5 yoktu diyebilirsiniz. Genel olarak şahsi tavsiyem böyle 4 köşeden başlayıp sonra ortadan ve en köşelerden başlayarak 5'leri elemeniz arkadaşlar. 5'leri bulabilmeniz için. Buraya 2 koyduğumda etrafta gördüğünüz gibi kuru kafa belirdi. Bu 2'nin etki ettiği alanlardan bir tanesinde 5 olduğu anlamına geliyor. 1'in burada etki ettiği alanlardan 5 yok. Demek ki 2'nin etki ettiği bu alanda 5 yok arkadaşlar. Ayrıca kullandığım kart 1'di ve çıkan puan 2 idi. Çıkan kart benim kullandığım karttan daha yüksekse kartım patlıyor. Çıkan kart ile kullandığım kart eşitse kartım gene patlıyor. Çıkan kart kullandığım karttan, örneğin ben 3 puanı kullanıyorum. 2 buldum veya 1 buldum. Onun değeri kadar. 1'de 10 puan, 2'de 20 puan veriyor ve kartım patlamıyor. Yine 3 ile aramaya devam ediyorum. Geldik bu köşeye, 4 çıktı ve etrafında 5 olduğunu söyledi. Bir köşeye daha koyalım böyle. Yine buraya 4 koyduk ve etrafında 5 olduğunu, yakınlarda bir 5 olduğunu söyledi. Bu şekilde ekranımız ilk etapta oluştu. Daha sonra ben köşelere gidiyorum arkadaşlar. Buraya bir 3 koydum ve 5 olmadığını söyledi. Burada da bir 3 çıktı ve 5 olmadığını söyledi. Alt tarafın tamamen temiz olduğunu, 5 olmadığını biliyoruz. Tabii önceliğimiz sayıları bulmak ama asıl önceliğimiz K harfini bulmak. Çünkü en son K harfi bize 100 puan verecek arkadaşlar. Yine sağ üst köşeye gidelim. Burada 1 bulduk ve kullandığımız kart 2 idi. Elimizdeki 2 kartı durdu ve 10 puan kazandık. Etrafında da 5 olmadığını söyledi.
Diğer köşeye gidelim. Burası 2 ve 2'nin etki ettiği alanın şu üçünden birinde 5 olduğunu biliyoruz artık. Benim önümde de not defteri var arkadaşlar. Oraya bakarak oynuyorum. Burada 2 bulmuştuk. Elimizdeki kart 3. Buradan 20 puan kazanabilmek için 3'ü 2'nin üzerine koyuyoruz arkadaşlar. 3'ü 4'ün üzerine koyarsak kartımız patlayacak ve puan alamayacağız. Alt tarafın tamamen temiz olduğunu biliyorduk. Bir tane ortaya patlattık ve bunun 5 olduğunu bulduk. 5'in yanında, buranın yanında üst etki ettiği alanlardan üst kısmın 5 olduğunu biliyoruz. Etrafında bir adet 5 olduğunu biliyoruz. Maalesef yanlışlıkla tekrar 5'in üzerine koydum. Şimdi sağ alt ve sol alt köşede 3 olduğunu biliyorum. Elimdeki kartın 4 olduğunu biliyorum. Buralardan puan kazanabilmek için 4'ü 3 puanın olduğu bölgeye sürüklüyorum. Alt tarafın temiz olduğunu biliyorduk. O yüzden puan toplayabilmek adına maalesef 4'ü patlattık. Sağlık olsun. Bu tarafın da temiz olduğunu biliyorum. Ayrıca 5'e geçtiğiniz zaman, kartınız 5'e geçtiği zaman yerleştirirken etrafta bir 5 varsa, yani etrafında kuru kafa belirirse o 5 puan boşa gidiyor. 5 puanı kuru kafa belirmeden 5'in üzerine koyarsanız 50 puan kazanırsınız arkadaşlar. Maalesef burada bir adet 5 varmış. Gördüğünüz gibi 5'in boşa gitti ve şu an kralı bulamadım. O yüzden bunu rastgele bir yere koyacağım. Burada 5 çıktı. Gördüğünüz gibi 5'leri bu şekilde yerleştirmiş. Kralı da bu şekilde yerleştirmiş. Ödülün diyerek ödülünüzü alabiliyorsunuz. Sandık içeriklerini arkadaşlar sayfanın direkt detaylarında görebilirsiniz. 400 puana kadar bronz alıyorsunuz. 400 ile 550 arası gümüş alıyorsunuz. 550 ve üzerinde altın alıyorsunuz. Bu şekilde puanlandırma sistemi var. Yine pekiştirmek adına sizlerle bir oyun oynayacağım. Ufak bir bilgi geçelim arkadaşlar. Seviyenize göre canavar kestikçe burada kral kartı birikecek. 25 tane olduğunda bir adet deste elde edebiliyorsunuz. Yine birle başlayalım şöyle hızlıca. Burası 2 çıktı, etrafı temiz. 1 çıktı, etrafı kirli. 5 çıktı ve etrafında bir 5 daha olduğunu söyledi. 4 çıktı ve 5 olduğunu söyledi. Köşelere geçelim. Sağlamlaştıralım işimizi. Buraya 2 koyduğumuzda buranın temiz olduğunu söylemişti. Buraya 1 koyduğumuzda burada bir 5 olduğunu söylemişti. O yüzden buranın 5 olduğunu artık eminiz. Burayı 5 bulduğumuzda etrafın kirli olduğunu söylemişti. 4 bulduğumuzda gene kirli olduğunu söyledi. Yani bu ikisinden birinin garanti 5 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ek bilgi geçmek istiyorum. Eğer sıralı bir şekilde puanların tamamını açarsanız bir sütunda veya bir dikeyde veya çapraz bir şekilde açarsanız ekstradan 10 puan kazanırsınız arkadaşlar. Kralı bulduk. Güzel oldu aslında, erkenden kralı bulmak iyi ama 5 puanları harcamıştım. Şimdi 5 puan ile 5'in olmadığı bölgelerde puan toplamaya çalışacağız. 5'i 5 kartı ile 4 puanları toplamak bize çok büyük katkı sağlıyor.
Buradan bir 40 puan daha kazandık. Bir altına inebiliyoruz. Alt bölgelerin temiz olduğunu biliyoruz. Bir 4 puan daha aldık. Bir alta inersem burada 5 olduğuna emindik. O yüzden bu 5 kartım boşa gidecek. Bunu harcamıyoruz. Buraya bırakalım. 3 puan geldi. Daha fazla ihtimal yok. Çünkü 5'leri çok kötü yerlere atmış. Kuru kafalar çok kötü yerlerde belirdi. O yüzden 5'i etrafını 5 olmayan bir 5 ile patlatacağım ve 50 puan kazanacağım. Burada bir 5 vardı ve etrafında kuru kafa yanmamıştı. 340 puana ulaştım. Kralın yerini biliyorum. Kralı buraya koyduğumda da 100 puan kazanacağım ve 440 puan ile gümüş kral ganimeti alıyorum arkadaşlar. Burada şanslıysanız 5'leri hepsini bir köşeye atar. Alt tarafları komple böyle kapatırsınız, toplarsınız. Yani çok dağınık da atabiliyor, çok düzenli de atabiliyor. Çok hızlı bir şekilde bir tane daha oynayalım. Sonrasında videomuzu kapatalım. Umarım katkısı olmuştur sizlere. Alt taraf 1, etrafında 5 olduğunu belirtti. Burası 4, etrafında 5 olduğunu belirtti. Yanlış koyduk. Sağlık olsun. Bir tane köşeye koyalım. En azından 5 olmadığını bilelim. Kralı erkenden bulmak çok güzel kesinlikle. Burası 3, 5 olmadığını belirtti. 5'ler genel olarak şu bölgelerde toplanmış arkadaşlar. Emin olmak adına buraya bir 3 koyduk ve 3 karttan birinin 5 olduğunu artık eminiz. Köşelere koyduğumda kuru kafa yanmamıştı. Buraya koyduğumda kuru kafa yandı. Bunun 5 olduğuna artık eminiz arkadaşlar. 4'ü patlatmaktan korkuyordum. Onu da erkenden bulduk. Şimdi 5 ile toplayabileceğim bölgeler. Bu ve bu. Hatta bunu da alamıyorum. Çünkü burada 5 olduğuna eminim. Buradan 2 puan daha kazanıyorum. Risk alıp, çünkü bu ikisinden birinin 5 olduğuna eminim. Ama hangisi olduğunu net bilmediğim için risk alıp burayı patlatıyorum. Maalesef şu 5'miş arkadaşlar. O yüzden 5 puanım boşa gitti. Kralı buraya yerleştirdik. Aslında onu patlatmasaydık 440 puan alacaktık. Güzel olacaktı. Sağlık olsun, problem değil. Buradan da bir adet bronz aldık. Umarım videonun katkısı olmuştur. Nasıl oynanacağına dair ufak bilgi videosu çekelim dedik arkadaşlar. Bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar görüşecek kadar kendinize iyi bakın.